Merhaba canım takipçilerim, Saniye Annenizin sıcacık evine, kanalına hoş geldiniz. Bugün öyle önemli, öyle hayatı bir konuya değineceğiz ki, hepimizin sağlığıyla doğrudan ilgili. Tokluk kan şekeri. Biliyorum, adı bile sanki laboratuvardan gelmiş gibi duruyor ama aslında bu bizim yemek yedikten sonra bedenimizin nasıl çalıştığının, şekeri nasıl işlediğinin bir göstergesi canlarım. Yediğimiz, içtiğimiz her şey kanımızdaki bu şeker seviyesini etkiler. Benim rahmetli anneannem derdi ki, "Yediklerimiz ilacımız, ilacımız yediklerimizdir." İşte bu söz aslında kan şekerimizi dengelemenin ne kadar önemli olduğunu anlatıyor. Gelin, Saniye Annenizle birlikte tokluk kan şekeri nedir, değerleri kaç olmalı, neden yükselir ve nasıl doğal yollarla dengede tutarız, o şifalı bilgilerle harmanlayarak bir bakalım. Kan şekeri, yani glikoz, kaslarımızın ve diğer dokularımızın enerji için kullandığı en temel yakıttır canlarım. Yediğimiz karbonhidratlar bu yakıtın ana kaynağıdır. Ekmek, patates, pirinç, meyve, sebze, hatta çikolatalar ve kurabiyeler, hepsi karbonhidrat içerir. Eğer bu karbonhidratlardan çok fazla tüketirsek, bağırsaklarımızdan emilen şeker miktarı da artar ve kan şekerimiz yükselir. Kan şekeri değerlerimizi bilmek, sağlığımız için çok önemli bir ölçümdür. Tıpkı evin temelini kontrol etmek gibi, kan şekerimiz de bedenimizin temel sağlığı hakkında bize bilgi verir. Peki, tokluk kan şekeri testi nasıl yapılır? Değerleri kaç olmalı derseniz canlarım. Uzmanlarımız diyor ki, yemek yedikten 2 saat sonra parmaktan alınan damla kanla ya da damardan kan alınarak yapılan bir testtir bu. Bu ölçümden önce, yemek yedikten sonra 2 saat boyunca başka yiyecek veya içecek tüketmemelisiniz. Sağlıklı bir yetişkin için tokluk kan şekeri seviyesi 100 ila 140 mg bölü desilitre arasında olmalıdır. Eğer değerleriniz 140 ila 199 mg bölü desilitre arasındaysa, prediyabet, gizli şeker olduğunuzu gösterir. 200 mg bölü desilitre ve üzeri bir değer ise diyabet tanısı için önemli bir ölçüttür. Unutmayın, bu değerler yüksek çıkarsa mutlaka doktorunuza danışın, ihmal etmeyin. Benim rahmetli anneannem derdi ki, vücudun sinyal verir, dinlemek lazım. Peki, tokluk kan şekeri neden yükselir? Stresli olmak, fazla yemek yemek, vücudun ihtiyacı olan insülini karşılayamaması gibi durumlar, tokluk kan şekeri değerinin üst sınırı aşmasına neden olur. Görme sorunları, sık idrara çıkmak, yorgunluk hissetmek ve özellikle yemek yedikten sonra geçmeyen ağız kuruluğu gibi belirtiler, tokluk kan şekerinizin yüksek olmasının işaretidir. Bu belirtilere önceden dikkat ederseniz, yüksek tansiyon, kalp damar hastalıkları gibi bazı hastalıklar önlenebilir. Şimdi gelelim Saniye Annenizin mutfağından ve Anadolu'muzun kadim bilgilerinden harmanladığım tokluk kan şekerini doğal yollarla düşürmek ve dengede tutmak için pratik önerilere. Unutmayın, bunlar tıbbi tedavinin yerini tutmaz, sadece destekleyicidir. Doktorunuzun önerdiği ilaçları asla aksatmayın.
1. Sağlıklı ve düzenli beslenmeye özen gösterin canlarım. Tüm öğünlerinizi atlamayın, düzenli saatlerde yemek yiyin. Tam tahıllı gıdalar, bulgur, tam buğday ekmeği, bol sebze ve meyve, baklagiller, nohut, mercimek gibi lifli besinleri sofranızdan eksik etmeyin. Nişasta, un, şeker gibi karbonhidrat değeri yüksek besinlerden, beyaz ekmek, makarna, pirinç, kızartmalar, şekerli tatlılar, kırmızı et, alkol, sigara, uzak durmaya çalışın. Benim rahmetli anneannem derdi ki, doğadan geleni ye, ilaçla değil, yemekle şifa bul. İkinci, bol su tüketin. Yeterince su içmek, kan şekeri seviyenizi olması gereken sınırlar içerisinde tutmaya yardımcı olur. Su, vücudunuzdaki şekerin dengelenmesine katkı sağlar. Üçüncü, stresten uzak durun. Stres, kandaki şeker miktarını etkileyebilir, yükselmesine neden olabilir. Gevşeme yöntemleri, meditasyon, nefes egzersizleri, hafif yürüyüşler. Bunlar hem ruhunuza hem bedeninize iyi gelir. Stresinizi yönetmek, kan şekerinizi de korumanıza yardımcı olur. Dördüncü, kilonuzu koruyun. İdeal kilonuzda kalmak, kan şekeri seviyenizi destekleyecektir. Fazla kilolar insülin direncine yol açarak kan şekerinin yükselmesine neden olabilir. Beşinci, düzenli uyku alın. Uyku düzeni ve kontrolü yapılmalıdır. Yeterli ve kaliteli uyku kan şekeri dengesi için çok önemlidir. Uykusuzluk, insülin direncini artırabilir. 6. Düzenli egzersiz yapın. Egzersiz yaparken çalışan kaslarımız, glikozu enerji olarak kullanır ve kandaki glikoz seviyesi düşer. Tempolu yürüyüş, bisiklete binmek, yüzmek, koşmak gibi basit egzersizlerle tokluk kan şekerinizi normal değerlerde tutabilirsiniz. Canım takipçilerim, tokluk kan şekeri yüksekliği ihmal edilmemesi gereken bir durumdur. Açlık kan şekeri ile birlikte, hatta 3 aylık kan şekeri ortalaması olan HbA1c testi ile birlikte değerlendirilerek doktorunuz tarafından doğru tanı konulur. Unutmayın, HbA1c seviyeniz ne kadar yüksekse, şeker hastalığı riski o kadar yüksek olur. Sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz ve doktorunuzun tavsiyelerine uyarak kan şekerinizi normal standartlarda tutabilir, ideal kilonuzda kalabilir ve yaşam kalitenizi artırabilirsiniz. Sağlığınız en büyük hazinenizdir, ona iyi bakın. Bu videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın, sevdiklerinizle paylaşın. Özellikle şeker hastalığı riski taşıyan, kan şekerini merak eden dostlarınıza gönderin, belki onların da çok işine yarar. Yorumlarınızı da merakla bekliyorum. Sizin kan şekerini dengeleme konusunda uyguladığınız kendi yöntemleriniz, tecrübeleriniz var mı? Bize yazın. Ve tabii ki Saniye Annenizin kanalına abone olmayı da ihmal etmeyin ki bu güzel bilgileri hep birlikte paylaşmaya devam edelim. Kendinize çok iyi bakın, şifayla kalın.